Oluşmuş beyin hasarını geriye döndürmek mümkün değildir. Ancak serebral palsili çocuk modern tıbbi ve destek tedavileriyle pek çok becerisini ilerletebilir. Tedavinin en önemli unsuru ailenin ve çocuğun ilgisi, uyumudur. Erken tanı ve tedavi ile yüz güldürücü sonuçlar alınabilmektedir. Serebral palsi tanı ve tedavisi yetkin kurumlarda başlıca çocuk nörolojisi ve fizik tedavi bölümlerince yapılır. Gerek duyulması halinde diğer başka birçok bölümden destek alınabilir. Kas gevşetici ilaçlar, fizik tedavi, ortezler gibi çeşitli dış destek cihazları, botulinyum toksini enjeksiyonları, cerrahi yöntemler, kas, hareket, konuşma, eğitim programları çocuğun durumuna göre seçilerek uygulanır. Bu yöntemler sayesinde serebral palsili çocuk yetenek ve becerilerini geliştirebilir. Yaşam kalitesini büyük ölçüde artırabilir.